Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Boyraz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar ve saygılar. Arkadaşlar bugün e, Küllü köyümüzü size biraz tanıtacağız. Küllü Ağcaşar'ın mezrasıdır. Ağcaşar diye geçer. E, burası da bizim köyümüzdür. Ama iki köyün arasında yaklaşık bir üç kilometre e, mesafe var. E, ikisi aynı mezradır. Ağcaşar Küllü diye geçer. Muhtarlıklarımız bir tanesidir. Burayı da çekip videolamak istedim. Ee, biraz e, köyden bahsetmek istedim size. Arkadaşlar e, burası biraz e, yeşillik oranında çok düşük. E, çünkü yerleşim alanı biraz e, kayadır böyle. Köyün üst tarafı düz, boş merradır. E, Bizim köyün yolu e, Külün içinden geçer. Zaten dediğim gibi e, tek bir köydür. İki farklı mezradır. Ağcaşar ve Küllü diye geçer. E, bugün e, aşırı bir e, rüzgar var arkadaşlar. E, videoyu traktörün içinde çekim yapmak zorunda kaldım. Çünkü rüzgar hiçbir şekilde bırakmadı. Fırtına böyle göreceksiniz. Böyle aşırı bir fırtına, yağmur, yağış olanağı var. Yağış var mı? Yok arkadaşlar. Karanlık bulutlar var ama yağmur yağmıyor. İnşallah yağar, bereket yağar. Otlar yumuşar, güzelleşir, koyunlar yer. Arkadaşlar bu kaç yıldır, bir iki yıldır aşırı bir ev yapımı var burada. Yeni evler yapıyorlar böyle, gördüğünüz gibi bu evler hep yeni. Böyle görüyorsunuz. İnsanlar yapıyor. Gurbette sıkılanlar, memleket özlemi çekenler böyle gelip evler yapıyorlar köyde. Köyde temiz havaya, huzurlu, rahat. Koronadan dolayı insanlar e, şehirlerde, metropollerde baya bir sıkıldı. E, köylere kaçmak istiyorlar. Köyde rahatça gezebiliyorlar, dolaşıyorlar. Yasak yok. Böyle biraz çekin, yakınlaştıralım arkadaşlar. Bu şekil. Böyle yeni evler, iki katlı evler. Biraz evde gözükmüyor arkadaşlar dağdan dolayı. Şuranın dibinde yaklaşık bir yedi sekiz ev gözükmüyor. Böyle Küllü mezrası. Burada da ev var arkadaşlar. Çekimi traktörde yapıyorum dedim. Burada da yeni bir ev var arkadaşlar.
Burada da yaptılar bu tepede iki, iki katlı bir ev. Har sanırsam üç katlı, arka, altta garaj. Güzel. Ee, burası da boş arkadaşlar. Hayvancılık yapan hiç kimse yok. Sadece Sadık abi bir iki evin bir iki evin on beş yirmi tane olacak şekilde Sadık abinin bir yüz yüz elli tane koyunu var. Başka da ne inek, ne at, ne katır, hayvancılık yok. Genelde köy şimdi bomboş. Gördüğünüz gibi insan bulamazsınız. Birkaç kişiden hariç. Yaklaşık burada kışları kaç aile oturuyor? Ee, beş, on, on beş tane aile oturuyor. on tane yaşlılar onlarda. Gençler yok arkadaşlar. Ee, köylerin durumu Türkiye genelinde olduğu gibi burada da aynı o şekilde. İnsan sayısı baya bir düşük. Kimseler yok denilecek kadar. Nurhak Dağlar dibi arkadaşlar, köyün üst tarafında giden yol iki taraflı gidiyor. O yol e, yaylalara gidiyor. Bizim yaylalara gidiyor. Nurhak Dağı'na, yaylalara gidiyorlar. Burasıyla biz e, üç kilometre mesafede. Yerleşim alanı baya güzel, düz. Burada ev yapmak isteyenler e, şu üst tarafta düz olan yolun olduğu taraflarda o tarafa doğru yöneliyorlar. E, çünkü e, ora açık, e, Merra bölümüne gidiyor. Satılacak herhalde, bilmiyorum. E, satışa çıkarsa insanlar alacak, hep oraya evler yapacak. Çünkü e, Küllü ileride Paris olabilir arkadaşlar. Bizim bu bölgede en hızlı gelişen, en hızlı büyüyen köy Küllü'dür. E, Küllü Ağcaşar. E, hızlı bir e, büyümesi var çünkü e, yerleşim alanı olarak bir sıkıntı yok. Arazi böyle e, var bu tarafta. Arazi bu tarafta böyle bizim köye kadar, Ağcaşar'a kadar gider. Ama üst tarafı e, bu şekil. Şu üstler hep merradır. Yerleşim alanı olabilir. İnsanlar o tarafa doğru yöneliyor. E, Küllü'nün tarihine baktığımız zaman çok e, yaşlı bir köy değil. Çünkü eski köy burası değil. Bu arka bölümde arkadaşlar burasıydı. Bu tepelerdi. Bu bölgeydi. Daha sonra burası yokuş dağ olduğu için insanlar bu aşağı bölgelere yerleşti. Buralara girdiler. Evet.
Arkadaşlar Yusuf Şirin ahırı bitiriyor. Az kaldı. Gökyüzü böyle yağmurlu.
İso hip hop dansı yap. Ahır bitme aşamasında az kaldı. Biraz işçilik daha yaparlarsa ahır biter. Arkadaşlar yağmur geliyor ötede. Hem de çok şiddetli bir yağmur. Bu şekil. Hava baya bir soğuk. Buz kesiyor her tarafı.